YouTuber'ların TikTok videolarına tepki. Aa burada benim yarısı arkadaşımdır ya. Gömeyim mi arkadaşım da olsa? Gerçi YouTuber olup da TikTok çeken adam çok trollemiyordur ya. Yani hani gene bir kalitede yapıyordur.
Evet Yaren, bugün sıra dışı bir bölümümüz olacak. Harika bir bölüm.
Bölümü başlıyoruz sanki.
<laughs> Evet.
Göm göm. Se. Ulan ne meraklısınız birilerini gömmeye ve gömdürtmeye ya. İnanılmaz. Ayıp ayıp.
Evet Yaren.
Evet Yaren, bugün <laughs> harika bir bölümümüz var.
İlginç bir içeriğe hazır mısın?
İçerik.
Bana bir bunu söyle yani ilk önce.
Gönder içerik.
Hayır, hazır mısın değil misin?
Hazırım. Şu ana kadar tatmadığım bir tat.
Yok dur o kadar. <laughs> YouTube'a içerik üreten arkadaşlarımız aynı zamanda diğer platformları da boş geçmiyor.
E, bayarsa ben de kapatırım.
Paylaştıkları videolara
Oğlum Efe niye zırt pırt çıkıyor ya? Efe ekibe falan mı girdi oğlum Efe?
tepki vereceğiz. Niye girdin abi?
Okey abi.
TikTok var mı telefonunda?
<laughs> Var.
Telefonunda TikTok uygulaması var mı?
Daha çok yeni indirdim. Yani bir
<laughs> Daha çok yeni indirdim hani. Beni linçlemeyin. Daha yeni indirdim bakıyorum.
ay, iki ay oldu.
Oha. <laughs>
Instagram'da zaten keşfete düşüyor ve hani ben artık onları bunu bana gösterme seçeneği var ya, ona falan basıyorum. Yani yeter artık.
Evet. Aynen.
Yok. Çok böyle kesinlikle herkesin görmesi gereken şeyler YouTube'a düşüyor zaten. Ya da böyle yapıyor mesela, ışık çıkıyor. Böyle
Ne yapıyorsun?
Başlıyoruz efendim. Evet.
Kimler var? Berkcan Kafalar. Alper var. Reymen var. Elimine falan filan.
Ulan tükürdüğünü
O kim lan sağdan ikinci? Tanımıyorum.
yalamak kalp.
TikTok üzerinde on dört tane paylaşım yapmış ve dört yüz yetmiş bin takipçisi bulunuyor Günceciğim.
Ama çok ön
Danla Bilic mi o?
yargılı başlayacağım şimdi ya.
Tanımadım.
Berkcan Güven biliyorsun çok yakın olduğum bir isim değil.
Yani fotoğrafından herhalde.
<laughs> Kim bilir ne paylaşmıştır yani.
Tabii tabii.
Çok kötüydü bu arada. Becerememişti yani.
<laughs> Çok tatlı. Bunların dans etmesini ben çok seviyorum.
<laughs> Ben Berkcan'ın Vine'larına çok gülüyordum o yüzden
Ya Berkcan ne yaşıyorsun ya? Allah'ım yarabbim.
sevdim.
Uva, Armağan, Kardonun iç patlar.
Hep şarkı, sadece şarkı tanıtmaya girmiş. Bu şey gibi
Eğleniyor ya. Berk, Berkcan'ı ben seviyorum. Eğleniyor herif.
Hadise'nin falan yeni şarkım
Kimin keyfine takılıyor amına koyayım.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Umurunda değil dünya.
İçerik olarak çok çekmedi beni.
Bunu gören kardeşim. Beğen be. Bir takip et be. Beni bir mutlu et lan. He?
Oğlum mesela böyle saçma falan yazıyorsunuz ya. Adam zaten saçma olsun diye çekiyor. Artık şunu bir anlayın. Saçmalık yapıyor zaten adam. Derdi o. Hmm, çok saçma. Cringe buldum yani bir insan böyle. Hanımız da onun bilerek yapıyor onu. İzleyip de böyle ulan ne içerik ürettim Armağan, kardomun içi patlar yaptığım zaman ne içerik ürettim demiyor ki. Taşşağında sen de ona oltasına geliyorsun, çok saçma ya yani bu ne falan diyorsun.
Yapar mısın öyle bir krallık? Eyvallah. Yani dört yüz elli video az değil. Sadece altı bin takipçi.
Ha?
<laughs> Ne mi?
dört yüz elli video az değil, sadece altı bin takipçi.
Yani dört yüz elli video az değil. Sadece altı bin takipçi.
Bu neydi? <laughs> Bu neydi şimdi?
Anlamadım yani.
Evet.
Hiç Berkcan gibi değildi ya.
Müzikle bile olsa hani bir mizah falan olur diye düşündüm.
Hı hı.
Bu bayağı dans etmiş yani.
Ama biraz daha konuşmasını isterdim. Ya da ne bileyim o şeylerle dalga geçse ya, hani böyle senaryo kuruyorlar. Kız geliyor meğersem en yakın arkadaşının manitasıymış falan.
Evet.
Öyle bir şey yapsa net izlerim.
Evet.
Bence Berkcan olmamış. Ben
Bana şeyleri anımsattı. Berkcan YouTube'dan önce Vine'daydı biliyorsun.
Evet, evet, aynen.
Aynı Berkcan'ın Vine videoları gibi işte bir şeye tutulduğu, e, anlık gelişen.
Evet o kafadan.
Böyle bir kalitesini gösteriyor yani şeyde. Mesela burada da hani böyle tarz dans etmiş, ritimli dans etmiş, koreografi yapmış. Mesela bazı TikTok'larda oluyor bir şey diyor adam. Hiç ritim uymuyor, hareketler uymuyor. <laughs> Anladın mı? En azından öyle değil yani. En azından raconuna uygun yapmaya çalışmış. Bence güzel.
Çıkarcı buldum. <laughs> Sadece şarkılarını tanıtmaya girip girip çıkmış. Ama yani ben seviyordum şey Vine zamanı Berkcan'ı.
<laughs>
O yüzden öyle şeyler çekse hoşuma giderdi büyük ihtimalle.
Valla açık konuşmak gerekirse TikTok birazcık endüstriyelleşti. Endüstriyelleşmesi de aslında müziğin tanıtımını yapabilme potansiyeliyle, insanların bunu fark etmesiyle beraber oldu. Yani insanlar çıkardıkları şarkıları e, akım haline, viral haline getirebildikleri noktada şarkılarını da fazla dinletebiliyorlar.
Evet.
Ve artık aslında müzik üretimi yapan bir insan için TikTok kullanımı
Patlıyor.
Ya Efe'nin böyle bir anda ciddileşip konunun en detayına kadar böyle anlatmasına bayılıyorum ya. Bir anda ciddileşiyor böyle. Ulan TikTok'tan bahsediyorsun. Ne diyorsun Efe?
nereden baksan zorunlu hale geldi. Benim kendi gözlemim bu. Herkes kullanıyor. İki, şar, iki tanesi zaten bunun için çekilmiş bence.
Geldik Kafalar kanalına. Şimdi Atakan'ın, Bilal'in ve Fatih'in ayrı ayrı hesapları var orada. Atakan'ın dört yüz kırk bin takipçisi
Ha geçen Cellat'la tanıştık ha. Cellat'la sohbet ettik. Anlık yüz on bin falan izleniyormuş. Diyorum ki TikTok'a geçeyim. Biraz TikTok'tan yürüyelim. Evet evet. Bu yeni bir tane uygulama çıktı ya. Club çıkık bükük bir şey böyle. Herkes bir patladı böyle. Bütün influencerlar herkes orada. Başta bir marketing konuşuyor. Sonra izdivaça bağladılar. Orada böyle bir denk geldik. Dedik ne iş Cellat? Ha Kemal de vardı hep beraber.
Ne yapıyorsun dedim yani. Yayın olarak ne yapıyorsun içerik olarak? Sohbet ediyorum dedi. Bir saat. Muhabbet ediyorum dedi. Anlık rekor da kırmış. yüz on bin canlı izlenme mi ne yapmış? Dedim, helal olsun.
Bilal'in
Kemal Demel orada şey ya birlikte bir şey yapalım. <laughs> Yok mu bir yayınımız patlar ha falan bir şeyler yaptı ulan <laughs> dedim ya bu kadar da olmaz artık. Bu kadar da her şey atlanılmaz ya.
yedi yüz doksan üç bin takipçisi ve Fatih'in de yedi yüz kırk üç bin takipçisi var.
Ben de en çok Bilal'i seviyorum. O benim emeğim, emeğim.
Ha.
Ya saçmalamayın oğlum. Telefonumda TikTok bile yok yani. Yükleyen yüklesin bana ne de.
Ha, sen adamın çıldırmasına mı gülüyorsun yani? Atakan!
Bak bu adamlar kafalar ağır taşak geçiyordur. Ya ben bu adamların yaptığı TikTok'a laf edemem yani. Hani bunlar makarasındadır. Çok da severim üçünü tanımasam da. Ba- Bayağı makara geçiyorlar şu an.
Bak Berkcan'dan da böyle bir şey <laughs> beklerdim.
Zaten TikTok öncesinde hatırladığım kadarıyla Vine'da veya benzeri platformlar, tam hatırlamıyorum hangileri vardı ama hep konseptleri bu değil miydi zaten? Makara geçme yani.
İşte.
Aynı kafa Vine'la.
İşte bunu yapın. <laughs> Olması gereken bu.
Yine TikTok tarzında çekmişler ama Vine gibi ve komik yani.
Evet.
Tuğkan abi.
Efendim.
Kameranı alta alabilir misin? Videodakilerin yüzlerini kapatıyormuş.
Aldım.
Çok kötü.
Bu komik olmuş.
Nesi kötü ya?
Ya bundan daha kötü çok az şey gördüm. Öyle söyleyeyim.
<laughs>
Çok saçma.
<laughs> Bakışa bak çok saçmaymış.
Ya şaka mısın ya?
İçimiz yana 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 yana.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Şarkı seçimleri efsane iyi.
Değil mi?
Bana sana bize bir şey.
<laughs> Şeyin aynısı bu. Arap çocuğu.
Ya dans edecek değil mi? Çok sinir oluyorum bunu görünce ya.
Eğleniyorlar ya. Tatlılar bir yandan.
Ödevin nerede oğlum? Ev ödevi diye evde bıraktım hocam.
<laughs> Hastayım ya Köksal Baba'ya.
Bence komik oğlum. Yani şey TikTok'u eleştiren TikTok güzel TikTok.
Köksal Reis.
Ama TikTok kötü TikTok.
Ha mesela bak bu daha TikTok'tu.
Bu daha TikTok.
Bu daha TikTok'tu evet, can sıkıcıydı. <laughs>
Tam Atakan Fatih ve Bilal'lik <laughs> olmuş. Bence komik olmuş.
Evet.
Yer.
Aynı dönemini kafaların hatırlıyorsan aynı akım o hiç bilmiyorum.
Bu çok modaydı ya bir ara.
Bu da mesela biraz sarkastik olmaya çalışarak yapmış gibi.
Yani tatlı.
Şirin.
Şirin. E, kitlesine hitap ediyor.
Ben onu Sude'de görmüştüm. Ona çok gülmüştüm.
Şu an hepsi kafamda çalıyor yani hepsini ezbere biliyorum. <laughs> Zor tutuyorum kendimi eşlik etmemek için.
Full dans sadece herhalde, başka bir şey yok.
Yok ya, bunları Atakan'dan
Şey cozutmayın abi bazı şeylerde. Beğenmediyseniz ne yatın yani. Allah Allah.
cringe buldum. <laughs>
Evet.
Bu da tam şey olmuş. Duygu Özaslan içeriği <laughs> olmuş.
Tanımadığım için yorum yapamıyorum yani.
E, bunun çok fazla versiyonu var ve çok iyi yapanlar var.
Ne içerikler yaptığını bilmediğim için.
O yüzden tam hakim olmadan deneyince çok sakil durmuş. Yoksa aslında dansçı ve güzel dans ediyor ama bu akımları çok yapamamış yani.
Bak bunlar güzel, tatlı tatlı eğleniyor işte. İzlerim mi izlerim. Duygu dans etsin. Ben izlerim.
Yeter ki Duygu dans etsin diyorsun.
Yani çok tatlı baksana.
Daha orijinal farklı bir yorum yapsaymış, aa hani troll
Dansıyla. Kırın hesabı.
Şimdi burada mevzu şu. TikTok'tan beklenti ne? Yani bizim Discord'da da sorayım yani. Dis- TikTok ne yani? Hani sürekli TikTok konusu konuşmak değil derdim yani. Umurumda da değil. Kim ne yapmak istiyorsa yapsın, bana ne. Kim nerede eğleniyorsa onu yapsın da.
Abi iki şey var bence.
Ben biraz şöyle bir yorum yapacağım. Zamanında çok TikTok'u eleştiren insanlar, eee, sürekli dalga geçen insanlar. Şimdi bakıyorum TikTok'talar. Ve de ve de evet para var ve TikTok'u TikTok'u savunur oldular.
Para var para. <laughs>
Yani e, amına koyayım para
Para var abi.
Evet, piyasa oluştu.
var, e, pa- para var, e, bana da var o zaman, ben de gideyim, ben niye yapmıyorum, anlatabildim mi?
Abi yani devrimizi biliyorsun.
Yani
Para için neler neler yapıyorlar.
tamam da işte ben buna sinirleniyorum. Bak TikTok'a gidersin, dersin ki ulan burada çok kötü içerikler var. Hepsi için söylüyorum, bilmiyorum takip etmediğim için ama e, çok kötü içerikler var. Ben burada daha kaliteli, daha yaratıcı şeyler yapacağım. Hani en azından bu Türk TikTok kullanıcılarını e, gömüyoruz ediyoruz ama daha kaliteli bir şey üreteceğim deyip gidip bir şeyler yapanlar varsa helal olsun. Ama gidip de o kadar gömüp gömüp sonra TikTok'a gidip gene onların R P'sini yaparak TikTok'ta takipçi kasıp eğer nemalanılıyorsa o hoş bir şey değil yani. O tükürdüğünü yalamak olur.
Bana biraz şey geliyor bu, cringe geliyor. O yüzden çok samimi bulmuyorum böyle şeyleri. Bunu kim kimler TikTok'ta onu bile bilmeyerek söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama bana garip geliyor. Ben kalkıp TikTok'u gömüp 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 ya bu ne ama deyip yarın beni TikTok'ta ha giderim mesela tarantulayla, yılanla, onunla bununla çok değişik videolar çekerim. O zaman deyin ki abi sen TikTok'a laf ettin gittin ama orada değişik şeyler çekiyorsun. TikTok'ta alışılmadık şeyler çekiyorsun. Eyvallah. Hani ona hiçbir lafım olmaz veya bunun gibi benzeri içerikler üretenlere lafım olmaz da. Biraz şey çok bana cringe gelmeye başladı. Lak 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 amına koydular Twitch'in içinden geçtiler. Şimdi bakıyorsun aynı şeylerin act'ini yapıyorlar. Ondan sonra da işte ee... mesela kafalara o yüzden laf edemem abi. Adamlar zaten Vine'cı ve bunu yapmayı iyi biliyorlar, seviyorlar. Absürt şeyler yapıyorlar. İzleniyor o yüzden. Bilmiyorum, çok fazla gereksiz gündem olmadı mı bu TikTok ya? TikTokçular, TikTok, TikTokçular, TikTok versus bu bilmem ne.
Sağlık olsun. <laughs> Ne bileyim, bitmedi cümle.
Ha bir de bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Sonunu getireyim dedim.
Bir, bir şey daha merak ediyorum. Nasıl nasıl para kazanıyorlar? Yani TikTok'ta
Güzel para kazanıyorlar falan
Canlı yayında.
Ha onu anladım lan.
diyormuşum. <laughs>
Senin bir TikTok'a geçesin var galiba.
Evet evet Mert.
Ben
Yok abi, benim TikTok hayatım boyunca izlemedim izlemem.
bir, bir şeyi merak ediyorum. Ee, TikTok'ta para nasıl kazanılıyor? Yani tamam ya canlı yayında donate sistemi var, anladık onu. Peki normal
Artı bir de marka reklamları işte abi. İçerik üretiyorlar videolarında.
ya aynı bok gene ya. Reklam içerikli, sponsorlu içerikler.
Aynen. Hı hı.
Anladım. Okey.
Hesabında Savage TikTok'u yoksa o TikToker'ın official'lığı sorgulanır.
Peki iyi becermiş mi?
Becermiş abi.
Güzel yapmış değil mi? Evet.
Şu hareket falan. Ben çok seviyorum.
Onu Acun da yapmıştı ya.
Savage mı?
Acun da vardı evet.
Ben şeyi sevmiyorum. Çok en cringe olan TikTok onlar. Böyle çok ciddi suratla ceketimi atıyorum. <laughs>
Geç yani kızlar.
İkinci video tamamen makarasına çekilmiş. Bir de üç video sanki karantinada TikTok biraz böyle bir peçete gibi kullanılıp köşeye atılmış gibi hissettirdi, anladın mı?
Aynen.
Biraz yani.
Doğru bu arada Erdem.
Şimdi arkadaşlarımızdan ricam bizi desteklerimiz like
Bir dönem öyle pandemiden yardırdı millet.
He. Küçük. Uzak.
dokuz biliyoruz.
<laughs> Sadece on dakika TikTok izledik sonuç.
Çok doğru bir tespit.
Kilo mu almış biraz?
<laughs> Buna mı takıldın yani şu anda?
Sanki biraz kilo almış gibi geldi.
Bu,
Bak bu güzel.
bu bende tam tersi.
Nasıl tam tersi?
Bugün
Bu evi mi ya? Yoksa stüdyo ofis mi?
Ofis.
Havalı bir ofismiş.
Nasıl? Olmamış. Tamam.
olmuş.
Oldu.
Geri geri sarma. <laughs> Bu iyi. Hazırlıksız yok ama. Bu iyi.
Bu iyiymiş bu arada. Bak bu güzel.
Bir şey diyeceğim.
De.
En beğendiğim TikTok'unu söylüyorum. Zaman geriye aksın.
O da bu
Aynı kültürüne.
videolar
Yani
TikTok'ta dokuz var günde.
Reynmen ne yapıyormuş?
Öyle bir konumda ki ne çekse izlenecek şu anda yani.
Bu iyi oldu. <laughs> Bu tatlıydı mesela.
Ben çok ciddi konuşuyorum ha.
Acun'la takılıyorum.
Ne oldu ya? Exxen'e oldu arkadaş.
Şimdi evet bunu koyduk ama Exxen işleri iptal oldu sonrasında.
Evet.
Berkcan'la Reynmen'in.
Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider.
<laughs> Çok saçma.
Evet.
Biraz tepkisiz bir izleme aldık Efe'den.
Vallahi aktı gitti.
<laughs>
Bir an
İstediğim
Ben
TikTok'a giriş yapıyorum diye işte bundan sonra TikToker Yusuf diyeceksiniz tarzında storylerle başladı aslında TikTok'a. Ama şimdi tabii biz de orada bekledik Yusuf'tan. TikToker Yusuf diyeceksiniz deyince bütün akımlar gelecek. Efendime söyleyeyim.
Orada ya Değil mi?
Tabii tabii. Bekleneni alamadık ama.
Alamadık.
Yani yine iyi uyum sağlanmış ama TikToker Yusuf raddesine çıkamamış e, bu hesapta.
O zaman YouTube'un şu andaki en çok takipçisi bulunan bireysel kanal olan Enes Batur'a.
Danla Bilic. Enes Batur, evet.
<laughs> Nasıl yani? <laughs> Enes Batur'a geçiyoruz.
Evet abi bu bak fenomenlerin çektiği TikTok'ların hepsi e, taşak yani hani. Makaralar işte akım neyse onu yapıyor falan makarasında. Benim asıl TikTok'ta cringe'lendiğim bunu ciddi senaryo <laughs> gibi çekip ve gerçekten böyle içerik ürettiğini düşünen bir tayfa da var. Ben Evet evet yani hani komik bak komik mizah şaka olsun diye çekilen şeylerin hepsine okeyim.
Düştüm mapustan.
Kaliteli olur olmaz. Ama bir de böyle gerçekten buna çalışanlar var. İşte ben buradan gelirim sen o sırada tokadı vurursun ben uçarım şu olur bu olur. Onlar çok garip.
Abi, Enes'in TikTok'ta iki nokta sekiz milyon takipçisi var ve elliden fazla da paylaşım yapmış kendisi. Bayağı
Evet, mesela
Rane'nin TikTok'u yoktur lan, ne TikTok'u?
Ne?
İnanılmaz bir prodüksiyon
Sen TikTok'ta yoksun herhalde, içerik yapmıyorsun değil mi orada?
Yok abi, Human Fall Flat'te taşak geçiyoruz ya onu diyorlar.
bekliyorum Enes'ten şu anda.
Akıma uymuş. Akıma bayağı uymuş.
Kıyafet çok kötüydü.
<laughs> Kıyafet çok kötü.
Gözlerim yandı.
Cringe buluyorum dediğim şey vardı yani böyle ciddi bakarak işte böyle havalı bakarak falan.
Ha. Ha.
O geldi aklıma.
Bu ne bu? Bunu ben anlamıyorum. Millet tercihine göre koşuyor mu o tarafa?
Evet bir de şakasından hani öbür tercihten öbür tercihe geçiyor. Bak böyle falan, anladın mı?
Bana biraz zorlama geliyor.
Kimin kocası? Atakan.
Bu benim kocam, evimin direği, kalbimin sahibi, canımın...
Bence en iyisi buydu bu arada.
Aa bu güzel. Bak bu güzel. Bunu denemek isterim.
Aferin.
Bu arada gerçekten kolay bir şey de değil yani bu yaptığı.
Helal olsun.
Oha çok iyi lan. TikTok'ta böyle filtre mi var?
Yolu bilmiyoruz.
Bu kim? Manit mi?
Arkadaşlar.
Navigasyona gerek yok. Herkes yok.
Manit mi ne ya? Çok kötüydü.
Burayı koy kesmiyoruz. Arkadaşlar Yasemin dedi ki bu manik mi dedi ya. Yazıklar olsun, o nasıl bir tabir arkadaşım?
Yolu bilmiyoruz. Navigasyonu aç. Navigasyona gerek yok. Herkes yolun.
Bu videoyu da biliyorum. Yani bu video akımını.
Evet.
Bütün akımları denemiş <laughs> arka arkaya.
Mesela bu bana çok parodi gibi gelmedi kanka. <laughs> Bunu ciddi yapmışlar gibi geldi.
Daha önceki dört kişide görmediğimiz ve TikToker olmanın kurallarından bir tanesi olan İşte sarışın, esmer, oraya mı buraya mı?
evet. evet.
Tabii bu TikTok.
O ne patladı öyle ya?
Bu TikTok mecburi.
Bilmiyorum.
Bu TikTok mecburi.
Bak.
Gel.
Bu kim?
Ne oluyor şu an?
Ha.
<laughs> Ne?
<laughs> Bu kadar tatlı bir kızın bu müzikte <laughs> olması.
Ağır makarasında.
Fark eder.
Müzikle senkron olmamış video.
Bu video böyle değil.
Olması lazım.
Oğlum o video şey değil miydi böyle sildiği zaman başka biri çıkıyor ya da farklı hali çıkıyor, geri çekiyor, eski bir şeyler oluyordu ya.
İlk defa.
E oğlum harbiden temizlemiş orayı da.
Ama havada Yakalayan da ilk ben oldum.
<laughs> Meryem bayağı temizlik yaptı.
Hay Allah'ım ya. Ver.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday,
Her gün hamburger mi ya?
Oh yarasın.
Saturday,
Lan!
Sunday.
Böcek mi yedi?
Anladım. Aynı kıyafet ama iki farklı renkte balon.
Yedi Rosea'yı yedi.
Çok iyi.
Oğlum çok iyi bu arada efekt şey.
İyi Slow motion.
Slow motion'ı.
Slow motion harbi iyiymiş ya.
Harbi çok iyi.
Havli.
Altta kova var ama değil mi?
Çok iyi.
Çok iyi.
Bu çok tatlı bir kız.
Bitmemiş gibi yapalım.
Beğeneyim mi değil.
Çok beğendim.
Ulan regalis yedi ya.
İkinci olmuş falan.
Elimine
Gömdü Rose'yi gömdü.
Merkezden Kreuz. Şimdi bittin sen. dört kurşun otuz altı merkezden. Kreuzberg farklıdır herkesten. Destek var bize her sesten. Kila Hakan Ceza ben Fero Eser.
Bu çocuk kafalardaki Fatih'e ne kadar benziyor.
Yaptı ya.
<laughs> Bak bunlar tatlı.
He ya bun- bunlar ya bir kere içerik üreticilerin, fenomenlerin TikTok'ta böyle akım uymaması lazım. Akımı yönlendirmesi lazım bence.
Son iki, üç, dört.
Çok mu sıkıcı acaba?
Bir şey söyleyeceğim. Ya bundan şu çıkarımı yapman lazım. Öyleydi mesela çılgın
Bunu da çok.
Ee, var TikTok'un içerisinde. O yüzden
dın dın paylaşım.
Ha, Danla geldi.
Ben niye...
Dur bakayım ne oldu? Danla neler? Makyaj mı yapıyor?
Bu neydi? Ben niye bu videoya maruz kaldım?
Bana bir hareket yaptı. Şok.
<laughs> Bu çok iyi.
Bıçak kesmiyor yalnız.
Bu Somer Şef'le YouTube videosu kesti.
Tamam çok uzakta çok. Ben parmağımı
Danla'nın bu iddialı ve kendinden emin.
Aa, öyle mi kesilir o?
Danla'nın bu iddialı ve kendinden
Abi.
Ben videoyu izlemedim, gidip izleyeyim, komik.
Çok tatlı bir kız ya.
Evet.
Bayağı.
Elendin sen, elendin, elendin.
Elendin sen de demezsin.
Zaten evet, şey değil.
YouTube.
Öyle değil mi?
Evet. Ee, platform tamam.
Evet.
Tabii
Onun iki yüz otuz iki
Instagram'da şeylerini görüyorum, Reels. Gayet böyle hani ritimle makyaj, anladın mı?
Güzel, bu kız kendine güven, özgüvenli belli. Hareketleri daha oturmuş böyle.
Bak TikTok'un şeyine uymuş. Ne denir? Olayına uymuş.
İyiymiş be.
<laughs>
Bana da makyaj yapsın.
Aa. Saçın eski rengi çok güzelmiş.
Ben bunu izledim.
Hareketler yakışıyor bu arada, havalı duruyor yani.
Bunu izledim.
Yapabiliyor bence.
Çok iyi değil mi? Baksana.
Bence çok güzel. Bak estetik de şey.
He, estetik
görüntü, anladın mı?
Abi valla gerçekten şeyde yurt dışı kalitesi.
Değil mi?
TikTok'lar evet.
Evet, şey daha daha videolarını Beğendik.
Beğendim. Olmuş.
Evet.
Yapmış yani.
Evet, daha bir alanı ve alanını iyi kullanıyor TikTok'ta, öyle geldi bana.
Bak
Video
Tamam.
Abi
Puan mı verecekler şimdi?
Uydurabilir.
Ha, puan yok.
İstemedim sadece. Bazı şeyler bana hitap etmiyor.
Verdiler herhalde abi.
Bana ne bilmem nedir hepsini.
Evet.
Ya en güzel TikTokçu şey abi, bizim Dil Reis var ya.
Kim o?
Bir dele şimdi bu getirdi bana.
<laughs> Oğlum sen işin en taşak kısmını inceleyip makara geçiyorsun bir de. Yani o tipleri biliyorsun sen. Görüyorsun, izliyorsun. Ben bilmiyorum mesela. O yüzden çok konuşamıyorum, makara geçemiyorum.
<laughs> TikTok kapattı. Ya oğlum bu kadar bak a- yayının başında triggerlandığım şeyi mesela bizim chat de bazen yapıyor. Arkadaşlar böyle bir uygulama var ve insanların eee, içerik üretmesi için farklı bir alan. İçerik iyidir kötüdür. Yani biraz salın artık. Valla kafanıza yazık. Salın oğlum. Hadi ben salamıyorum, siz salın bari. Görüyorum mesela birini, <laughs> birini görüyorsunuz mesela. Başta konuştuğum zaman haklısın abi yazdığınız şeyleri siz kendiniz yapıyorsunuz mesela.